Ben bu yükü taşıyamam. Ben seni çok sevdim ama şerefsiz de yaşayamam. Neler duydum sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam.
Olsun be.
Benden başkasına gülme, el uzatıp elin verme. Benden başkasına gülme, el uzatıp elin verme. Kıskanıyorsam çok görme, yakma beni ateşine yakma. Dağları başıma yıkma. Ben seni çok sevdim ama onursuz da yaşayamam. Neler duydum sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam. Benden başkasına gülme, el uzatıp elin verme. Kıskanıyorsam çok.